Mehmet Sıddık Karay, Yüksekova sevdalısı bir esnafız. 92'den beri Yüksekova'da aktif esnaflık yapıyoruz. 2001'den eğitim sektörüne yöneldik. Eğitim sektörü olarak ilçemizde 7000'e yakın gencimizi üniversiteye gönderip meslek sahibi edindik. Onların katkı sağlığında bulunduk. Üniversiteye giden öğrencilerimizin burs desteği sağladık. Maddi imkanları olmayan öğrencilerimizin kurumumuzda ücret talep etmeden hayallerine kavuşturduk. Kanıt Özel Öğretim Kursu ve Kanıt Koleji olarak bütün hemşehrilerimizi kurumlarımızda davet edip çay veya bir kahve içmelerini bekleriz. Bize katkılarından dolayı başta Yüksekova Kaymakamı Ömer Çimşi, Esendere Belediye Başkanı Dırbaz Büyüksu, Büyükçiftlik Belediye Başkanı İsmail Rüştü Zeydan Bey'e teşekkürlerimizi sunarız. Eğitime verdikleri katkılarından dolayı. Biz Karay ailesi olarak memleket sevdalısıyız. Memleket sevdalımız turizme bile katkıda bulunmaktayız. Bugün Yüksekova'da Double Hilton'un açılmasını Karay ailesi olarak Yüksekova'ya ne kadar veya Yüksekova'ya ne kadar sevdalı olduğumuzun bir kanıtıdır. Elimizden gelse Yüksekova'ya daha güzel şeyler yapmakta bulunacağız ve daha güzel şeyler yapmaya hazırız.
Ben Adem Dara, Kanıt Özel Öğretim Kursu'nun müdürü. İlk önce sizlerle biz eğitim vizyonumuzu paylaşmak istiyoruz. Bizim kurumumuz 2001-2002 yıllarından şu ana kadar aktif olarak faaliyet gösteren bir kurumdur. Malumunuz ilk açılan kurum olmasına rağmen kendini yeniliklerle, yeni geniş bir vizyonla halka, ilçemizde bulunan bütün öğrenci, veli ve bütün kesimlere tanıtan, biz şu ana kadar 7000'e yakın öğrenciyi, gencimizi üniversitede yapmışız. Ben kendim de 2007 yılında bu kurumda mezun olmuşum. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünü bitirmişim. Kurum olarak bizim ilçemize katkılarımız şunlar olmuştur. Bizim amacımız belli bir kesim üzerinden değil, bütün öğrenci kitlesine ulaşmaktır. Şu şekilde anlatayım ben, hani kendimizi daha iyi anlatabilmemiz için. İlçedeki biliyorsunuz ki bazı sıkıntılar yaşandı. Eğitimde bazı aksamalar yaşanmasına rağmen biz hiçbir şekilde kendi pozisyonumuzda, vizyonumuzda taviz vermedik. Şunu şu şekilde ifade etmek daha doğru olur. Belki belli bir kesim tarafından yanlış bir algıya yol açabilir. Ama kendimizi tanıtırsak, iyi bir şekilde basına izah edersek o yanlış algılamaların önüne geçmiş oluruz.
Bize gelen öğrenci genelde başarısı, hani başarı şu şekilde. Başarısız öğrenci yoktur. Hani Jean-Jacques Rousseau'nun dediği gibi her insan doğuştan boş gelir, sonrasında bir şey alarak hayatına devam eder. Biz de bunu yapmaya çalıştık. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı bütün resmi okullarda gelen öğrencilerimiz belli bir seviye ile bize gelmiştir. Hani hiçbir şekilde biz burada bunu eleştirmiyoruz. Sadece bizim temel amacımız bu eksik olan bilgileri tamamlamaktır. Tabii bu nasıl olur? Veliyle, öğretmenle, kurumla, özellikle kurum sahiplerimizin göstermiş olduğu ilgisinden dolayı burada yine basın mensuplarının karşısından teşekkürlerimi ve minnettar olduğumu dile getirmek istiyorum. Bize gelen öğrenci biraz nasıl söyleyeyim, net olarak yani deneme sınavlarında göstermiş olduğu netleri biraz eksik. Biz bunların üzerinde birebir eğitim, ondan sonra özel ilgimizle bunları belli bir seviyeye taşıyıp üniversitedeki hedefleriyle biz hayalleriyle buluşturuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce onu dile getireyim. Yıllardır yaptığımız iş olduğu için bu alanda artık uzmanlaşmış bir ekibimiz var. Ekibimizden özellikle rehberlik servisimiz, öğrenciye olan ilgisi, ilk önce öğrenci başladığında hangi netlerle başlamış, sona kadar belli bir portfolyoyla, belli bir gelişim dosyasıyla bunların hepsini çetelesini alıp veliyle paylaşılır. Daha sonra eksik olduğu branşta branş hocasıyla bu eksikliklerin <clears throat> nasıl giderileceğini, nasıl bunların daha iyi bir seviyeye taşıyacağı konuşulur ve buna göre özel bir rehberlik servisi uygulanır. Biz de elimizden geldiğince öğrencimizin daha iyi yetişebilmesi için, daha iyi üniversitelere gidebilmesi için ileride mezun olduktan sonra boş kalmama adına tabii ki herkesin bir gelecek kaygısı vardır, bir maddi beklentisi vardır. Bunu biz iyi bir kaynakla destekliyoruz. Bu sene bizim çalışabileceğimiz kaynaklar işler grubu. 4 ana dalda farklı yayın evleriyle biz çalışıyoruz. Bunu yaparken de uzman kadromuz. Uzman kadromuzdan kastımız şudur. Mesela ben kendi branşımda söyleyeyim. Kurum müdürü olarak öğrencimizin bütün ilgi ve ihtiyaçlarını giderebilecek bir program, belli bir seminer tarzı çalışmamız vardır. Yine bunu biz rehber hocası dışında her bir dersin branş hocasıyla, örneğin matematik kadromuz, 4 tane çakılı kadromuz vardır. Bu kadrolarda başarısız gördüğümüz öğrenciyi biz alıp onu bir hocamız bunu üstleniyor ve bunu belli bir seviyeye getirmeye çalışıyor. Tarih, coğrafya, kimya, fizik, biyoloji, ondan sonra Felsefe grubu, edebiyat alanında, Türkçe alanında hepsi kendini yetiştirmiş hocalarımız vardır. Bunu ben sizinle paylaşmak istedim. Doğrudur. Biz aslında bir nevi reklam boyutunu şu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Her kurumun olduğu gibi bizim de belli bir stratejimiz vardır. Kendimizi iyi tanıtmak adına. Reklamımız şudur. Ben öğrenciyi aldığımda o öğrenci gerçekten beni benimsedi mi, benimsemedi mi? Benimseme şu şekilde. Ben onun ihtiyaçlarına cevap oluyor muyum? İhtiyaçtan kastımız şudur. Öğrenci hangi branşta başarılı, hangi branşta eksiği vardır? İyi bir yönlendirme ile onu biz rehber hocamızla oturup belli bir istişare dahilinde öğrencimizi ilgili alana yerleştirip daha sonra bu öğrencimizi bu alanda biz geliştirip üniversiteye gönderiyoruz. Özetle şunu da ifade etmek istiyorum. Şu an Yüksekova'da müstakil bir özel öğretim kursu sadece Kanıt'tır. Kendi bahçesi, modern bir alanı, ferah, fiziki açıdan donanımlı, bireysel çalışma etütü, kendine özgün kafeterya salonu, ondan sonra 20 ile 22 arası dersliklerimiz, akıllı tahta sınıflarımız, bunlar hepsi mevcuttur. Bizim hem burada özel öğretim kursu hem de Kanıt Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hem de Anadolu Lisesi olmak üzere 3 tane şubemiz bulunmaktadır. Biz değerli ilçemizde bulunan bütün veli ve öğrencilerimize sesleniyoruz. Biz bu seneki ekonomik krizden dolayı ne yazık ki artan enflasyona karşı velimizin zor durumda kalmaması için kurum olarak elimizden gelen neyse halkımızın yanındayız. Teşekkür ve minnettarımı sunuyorum.